Atakum Yeni Camii'ye gelmiş bulunmaktayız. Gerçekten süper bir camiyle karşı karşıyayız. Evet, bunun ezan saatleri bile değişik. Evet. İmsak, güneş. Böyle on iki dört. Evet. Muhteşem. Evet, muhteşem bir cami. Allah yapandan yaptırandan razı olsun. Evet. Bu geri kısmı, giriş kısmı. Evet. Burası müezzin yeri. Evet. Atakum Yeni cami gerçekten çok güzel. Evet. Tavanı görüyorsunuz. Tavanı muhteşem. Evet. Allah Kur'an yazdılar yine. Evet. Hızla ilerliyoruz. Hocanın vaaz verdiği yer burası. Minber burası. Evet, minber değişik bir üslup var. Mihrap da burası. Evet, gerçekten gerilmeye, gezi, gezilmeye değer bir yer. Evet. bir elli sekiz. Evet. Ortada büyük bir ampul, büyük bir avize var. Evet, yukarılara bakıyoruz. Kabe resmi var. Evet. Camlar gayet aydınlık. Biraz daha açık olabilirdi ama genelde içerisi ferah yani. İçerisinin aydınlığı güzel. Işık yanmasa da bayağı aydınlık yani. Oldu, iyi günler diliyorum.